Yani.
4 santim dolandırıcılığı nedir? Nasıl önlem alınabilir?
İşte bak bu en sık karşılaşabileceğimiz yöntemlerden bir tanesi bu. Bizi izleyenler toplu taşıma araçlarını kullanıyorlarsa bir de çok dikkat etsinler. Markete alışveriş yaparken çok dikkat etsinler. Bunlar şimdi öyle bir şey yapıyor ki şimdi bu NFC yakın temas iletişimi. Anlamı bu. Şu şekilde yapıyorlar. Şimdi üzerinde bir post cihazı var. Sahte bir post cihazı veya telefona entegre edilmiş olan bir cihaz var. Bu daha yakın bir tarihte oldu. Markete geliyor bir yabancı uyruklu birisi. Orada bir işlem yapar gibi, bir şey satın alır gibi. Sonradan bakıyor ben pasaportumu evde unutmuşum diyor. Çıkıyor gidiyor. Bakıyor ki adam bir tanesi orada sırada olan 5000 lirası karttan çekilmiş.
Adam sırada duruyor, kartından para çekilmiş.
Tabii. Sırada duruyor, karttan para çekilmiş. İzliyorlar kamera kayıtlarını. Anlıyorlar ki Allah'tan bu dolandırıcı oraya ertesi gün gene gidiyor. Tekrar çarpacak. Orada şey onu konuşturuyor falan, yakalanıyor. Yakayı ele veriyor. İşte ondan sonra anlaşılıyor ki bir post cihazıyla ve bu sahte post cihazlarında limiti de arttırabiliyor. Mesela diyelim ki hani temassız kartın belli bir limiti var ya, işte 750 lira 1000 lira o kadar çekebilir dersin. Limiti de arttırabiliyor veya çok uzun süre kalınca 4 santim yaklaştığında o parayı çekebiliyor. NFC'yi kullanabiliyor. Yani yakın temas, yani bu bir nevi post cihazıyla kartınızdan para çekme yöntemi. Kredi kartınızdan, işte banka kartının da bazı kartlarda da özellik olabiliyor. Para çekme yöntemi.
Yani şunu anladım değil mi hocam? Şimdi ben marketteyim, sırada duruyorum. Arka cebimde cüzdanım var.
Evet, bravo.
Adam telefon gibi bir cihazı neye entegre POS cihazı işlevi gören bir makinayı benim sırtımdan 4 santim yaklaştırdığı an para gitti.
Veya telefon. Ha, tabii. Paralar gitti. Para gitti. Ve limiti de arttırabiliyor.
Allah.
Bu sahte post cihazların böyle bir özelliği varmış. Yani diyelim ki 1000 lira yerine 5000 lira çekebiliyor, 10.000 lira çekebiliyor. Yani boşaltabilir yani kartınızı o an. Hiç kimsenin size 4 santim yaklaşmasına izin vermeyin. Ve biraz da burada bakmak lazım etrafınıza, kim var kim yok. Ben onlara bir yöntem söyleyeceğim. Burada çok önemli bu söyleyeceğim yöntem. Kartlarını alüminyum folyoyla sararlarsa o temassız özelliğini kullanamıyorlar. Ve bunun için özel üretilen cüzdanlar var. Yani bu temassız özelliğini engelleyen cüzdanlar var. Ya onu yapacaklar ya da folyo alüminyum saracak o kartını. Hatta önüne mesela market kartını falan koyduğu zaman da bunu önleyebilir. Yani market diyelim ki kartın arasındaysa o temassız kart o zaman da çekemez. Ama en sağlıklısı bir alüminyum şey. Bunu erinmeyecek, bunu yapacak. Veya ya en azından markete giderken ya da işte toplu taşıma araçlarında, otobüste, metrobüste, trende, bu tür yerlerde sıklıkla çıkabilir karşımıza. Kalabalık. Dikkat edemiyorsunuz ki her şeye. Bir bakarsınız hesabınızdan, kartınızdan paralar gitmiş. Yani 4 santim dolandırıcılığı bu.
Yani ki otobüste de çok fazla kalabalık oluyor. 4 santim değil 1 santim oluyor bazen aranda.
Tabii.
O yüzden en önemlisi dediğiniz gibi bu alüminyum folyo.
Yani çok alüminyum folyo saracak. Bu çok zor bir şey değil. Saracak onu. Bunu her gün sarmasına gerek yok. Kalabalık içerisinde karışacağı zaman bunu saracak. Biz önlem alacağız. Başka çaremiz yok. Ya ben hani dolandırıldıktan sonra giderim hakkımı ararım falan. O ayrı bir şey. Tabii ki arayacaksın. Ama önemli olan dolandırılmamak için ne yapacak? Bütün mesele bu ya. Yani çocukların rızklarını bunlara kaptırmamak için ne yapacaklar? Sadece parayı değil, yaşama sevinçlerini, umutlarını, mutluluklarını çaldırmamak için ne yapacaklar? Psikolojisi bozuluyor insanların bu nedenle.